Herkese merhabalar. Geliştirmiş olduğumuz spor salonunda kullanılacak olan round sistemini sizlere tanıtmak istiyoruz. Öncelikle hiçbir şey yapmadığımızda düz olarak saatimizi görebiliyoruz. Bu saat istediğimiz zaman düzenleyebiliyoruz. Oldukça basit. Gördüğünüz gibi tek tuşla bunları saatini rahatlıkla değiştirebiliyoruz. Hafızayı kaydediyor. Bir kere ayarladığımız sürece tüm round sistemleri ve saat bilgileri hafızada kalacaktır. Elektrik gitti geldiğinde de tekrardan kullanmaya başlayabileceğiz. İstersek round ayarı nasıl yapıyoruz? Round ayarı için bir butonumuz var. Bu buton üzerinden round ayar sistemine gireceğiz. Şu an ayar açıldı. Şu an round ayarını buradan yapabiliyoruz. Mesela 01 ve 01 ayarlıymış. Yani bizim roundumuz bir roundtu ve 1 dakikadan geri sayacaktı. Örnek veriyorum, biz buradan roundumuzu tekrardan şu şekilde değiştirebiliyoruz. 20'ye kadar gidiyor. 1 ile 20 arasında round verebiliyoruz. Şu şekilde. Evet, bir roundumu ayarladım. Sonrasında tekrardan değiştirmek için, dinlenmek için, dinlenme roundu için daha doğrusu geri sayım için, özür dilerim. Geri sayım için roundumu da bu şekilde ayarlayabiliyorum. Örnek veriyorum, kaç dakikadan geri saysın. Şuradan hemen düzenleyelim. Yine 20'ye kadar gidebiliyorum. Yine birinci dakikadan saysın. Sonra dinlenme için de D modu geçti gördüğünüz gibi. Buradan yine 1 dakika ayarlayabilirim. Hiçbir şey ellemezsem otomatik olarak kaydedilecektir. Yani şu an yaptığı şey bir round 1 dakika sürecek ve 1 dakikada dinlenme sürecek. Başlatmak için start tuşuna bir kere basıyorum. Evet, şu an gördüğünüz gibi sol tarafta roundumuz birinci rounddan başladı ve geri sayacak, bitirecek. Şu an 1 dakikadan geri sayıyor. Şimdi dilerseniz biraz bekletelim. Sonra devam ettireceğiz. Evet, şu an roundumuz bitmek üzere. Evet, uyarıyı duyduk. Şimdi dinlenme geri sayımı başladı. Yine 1 dakikadan geri sayacaktı. Gördüğünüz gibi D harfine döndü. Yine round 1'de olduğum için onu değiştirmedi ve 1 dakika boyunca dinleneceğiz. Bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi dinlenme modumuz da bitmek üzere. Şu an dinlenme modumuz da bitti. Uyarıyı da duyduk ve ekranda bitti yazısını gördük. Toplam 10 saniye sonra da hiçbir şey yapmazsak saat moduna geri dönecektir. Şu an bekliyorum. Evet, şu an gördüğünüz gibi saat moduna geri döndü. Tekrar şunu gösterecek olursam round modunu tekrar ayarladığım moddan tekrardan başlatabiliyorum. Dilerseniz durdurabilirsiniz. Şu şekilde durdurdum. Dilerseniz de devam ettirebilirsiniz. Şu an geri sayım tekrar devam ediyor. Dediğim gibi hafızaya kaydettiği için tekrar tekrar round ayarlamanıza gerek yok. İhtiyacınız oldukça round ve dinlenme dakikayı rahatlıkla değiştirebilirsiniz.